Herkese merhabalar. Yarın itibariyle e, Akrep Yeni Ayı e, İstanbul saatiyle sıfır on beşte e, gerçekleşiyor olacak. Akrep Yeni Ayı bizlere e, kararlı, sakin, e, doğru ve güvenilir bireyler olma yönünde e, katkı e, olmaya geliyor. Onur ve saygınlık temalarıyla ile e, bireysel alanlarımızda yeniden lider ve görünür olma yolunda aslında bizlere ışık tutuyor olacak. E, her ne kadar biraz gergin enerjiler e, olsa da e, bizler e, kendimizi, e, duygularımızı, düşüncelerimizi gizlemeden, saklamadan e, açabilelim ve bağımsızlıklarımızdan bu süreç içerisinde e, kurtulabilelim e, yeter ki. E, o zaman e, Akrep Yeni Ayı bizlerin e, kolaylıkla değişim ve dönüşüm e, yapmasını aslında sağlayacak olacak. E, Akrep Yeni Ayı'nda şüphe etmek yerine güven ve sabırsızlık, e, güven e, aslında şüphe etmek yerine güven duymayı, sabırsızlık ve inatlaşmak yerine de sabırlı ve dayanışma içerisinde daha esnek olmayı seçersek gerçekten Akrep Yeni Ayı bizlere mucizeler ve hediyeleri mutlak olacağını e, düşünüyorum. Akrep Yeni Ayı'nı e, sadece e, olumsuz olarak değerlendirmek doğru değil. E, her olumsuzluğun bir e, ya da her karanlığın bir aydınlığı olduğunu asla unutmamak lazım. E, Akrep Yeni Ayı da böyle e, karanlıklarımıza ışık tutacak. Tabii ki bu ışık tutunca büyük bir değişim, kısıtlamalar, engeller elbette ki hayatımızda olacak. Ancak bu değişim ilerleyen zamanlarda bireysel hayatımızda da, Türkiye genelinde, hatta dünya genelinde daha güvenli bir ortamın olmasını sağlıyor olacağını düşünüyorum. Akrep Yeni Ayı aile, aile bireyleri, ebeveyn ve evimizle ilgili konuları aslında ön plana çıkarıyor olacak. Ee, biraz daha güvenli hissettiğimiz alanlara yöneleceğiz gibi gözüküyor ve Akrep Yeni Ayı olaylara daha e, sübjektif bakarak kendimizi e, fark edebilmemizi sağlayacak. Bu dönem içerisinde aslında e, bireysel seanslar, kendimizi keşfetme seansları, meditasyon ve dualar ve kendimiz olabilme yönünde çalışmalar yaparsak aslında harikalar yaratabiliriz.
Ve sahip olduklarımıza karşı biraz daha kendimizi sorumlu hissetme enerjisi hepimizde yükseliyor olacak. Akrep yeni ayın etkisiyle sevdiklerimizi kaybetme, e, korkusu, yalnız kalma, terk edilme duygularımız kendimizi zaman zaman huzursuz, gergin e, hissetmemizi sağlayabilir. E, kaybetmek gerçek mi? Bunu bir sormak lazım. Gerçekten biz sevdiklerimizi kaybediyor muyuz? Ee, yoksa sevdiklerimizle e, ruhsal anlamda e, hep bir arada mıyız? Bu da tartışılır. O yüzden aslında hiç kimseyi kaybetmiyoruz. E, hiç kimse e, bir yere gitmiyor. E, aslında e, iletişimsel, enerjisel bazda hep biz bir aradayız. Yeter ki o an düşünelim birbirimizi, öyle söyleyeyim. O yüzden bu korkulara takılı kalıp hayatımızı kısıtlamamamızı öneriyorum. Akrep yeni ayı geçmişte belki yaşadığınız birçok olayları yeniden gündemimiz yaparak çözüm bulmamızı sağlıyor olacak. Ve Akrep yeni ayı yükseldiğinden gizli saklı ne var ise ortaya çıkaracak. Ve iletişim gezegenimiz Merkür altı Kasım'da Akrep Burcu'na geçiyor olacak ve yirmi dört Aralık'a kadar da Akrep Burcu'nda kalıyor olacak. Dolayısıyla Akrep vurgusu çok yoğun e, hissediyor olacağız. İletişimsel anlamda da e, yanlış anlaşılmaya, e, kavgaların her an sakin, e, sevdiklerimizle sakin e, ve huzurlu bir iletişim içerisindeyken e, tartışmanın e, çıkabileceği bir ortam aslına bakarsanız iletişimsel bazda da. O yüzden biraz daha e, dikkatli olmakta, duygularımızı özellikle söylerken daha dikkatli, daha temkinli, daha düşünerek e, konuşmamızda, iletişim kurmamızda fayda var. Aslında bugünlerde e, günlük tutmak, e, duygularımızı ve düşüncelerimizi e, kağıda dökmek bizlere bence çok iyi gelecek bir terapi, e, hem kolay hem pratik hem de e, duygu ve düşüncelerimizin boşalmasına e, sadece yazarak katkı sağlayacak e, pratik bir e, meditasyon ya da terapi diyebiliriz buna. E, böylelikle kendimizi daha rahat e, ifade edebildiğimiz bir günlüğümüzde e, aslında duygularımızın boşalmasını, orada sıkışmış duyguların boşalmasıyla rahatlama, kendi içimizde rahatlama ve esneme ve huzur, özgürlük duygusunu yaşatabiliriz kendimize.
Evet, Akrep yeni ayının etkisiyle birlikte sanatsal ve yaratıcılık enerjileri de aslında yükselişe geçebilir birçok kişide. E, aşk, kumar tipi oyunlar, sanat aktivitelerimizde artışlar da e, olabilir. Yeni aşk ilişkileri uzun zamandır belki dengeli bir başlangıç yapamıyordu ama şimdi dengeli bir e, ilişkiye yelken açabilecek. Hatta evleneceği kişiler ile tanışmalar e, söz konusu olabilir Akrep e, yeni ayında. Özellikle el becerisi, sanata eğilimi olan bay ve bayanların yollarının kesici, kesişeceğini düşünüyorum. Ee, hani derler ya, Kasım'da aşk başkadır. Göreceğiz. Aşk gerçekten Kasım'da başka mı yoksa değil mi? Ee, ve sanat camiası ile ilgili evlenme haberleri duyabiliriz. İş yaşantımızda işverenler veya patronlarımızla ilgili gerginlik, anlaşmazlıklar söz konusu olabilir. İş değişikliği ve işten ayrılmalar bireysel hayatımızda gündemimiz de olabilir. Ee, Satürn'ün bizlere hediyesi de olabilir, Satürn'ün bizlere cezası da olabilir. Bu sizlerin nasıl yol aldığınızla ilgili bir süreç aslına bakarsanız bireysel haritanızda bir sonraki dönemlerde nasıl yol aldınız, ne kararlar, neler yaptığınızla ilintili aslına bakarsanız. Akrep yeni ayında zehirlenme, kramp, bacaklarda kramp olayları, damar yolları, kalp sıkıntıları, diş sorunları, bilek ve eklem burkulmaları, olası rahatsızlık sorunları olarak gözüküyor. Bunlarda dikkat etmekte fayda var. Çok fazla ne yapmalıyız? Aslında eklem burkulmalarına biraz daha dikkat, biraz daha sakin hareket edersek, fevri hareketlerimiz biraz daha yavaş hareket edersek belki bu olaylara maruz kalmayız. Gelelim ortaklaşa iş yaptığımız ve ikili ilişkilerimiz, evliliklerimiz. Benim öngörüme göre sanırım en beğendiğim enerji burası. Her tür ortaklık kurmak, ilerlemek için aslına bakarsanız Jüpiter destekliyor gözüküyor burada. Venüs gezegenimiz de altı Kasım'da Oğlak Burcu'na geçiyor olacak. on dört Aralık'ta da Venüs retro hareketine başlayacak ve yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi ikiye kadar da retro hareketine devam ediyor olacak. Ve Venüs retro olmadan aslında bu günleri değerlendirmekte fayda var. Evet, Oğlak Burcu'na geçecek. Belki kısıtlayıcı bir enerji bizlere veriyor olacak Venüs birçok açıdan aşk ve ilişkiler konusunda. Belki bu kısıtlayıcı enerjiyi şu şekilde de düşünebiliriz. Biraz daha ilişkilerimizde gerçekçi düşünebilme, biraz daha iş yaşantımızı e, sağlam temellere oturtma, e, biraz daha ileriye dönük plan yapma olarak değerlendirmenizde fayda var. Venüs Oğlak Burcu ile ilgili. Evlenme ihtimallerinin artacağı bu günlerde samimi ilişkiler, saygı faktörünün etkin olacağını düşünüyorum. Ve birçok meslekte kişilerin alacakları yardım ile rahatlama sağlanacağını düşünüyorum Akrep yeni ayında. Yurt dışı bağlantılı veya yabancı uyruklu kişi ve kişilerle ortaklık ve ilişki de bu dönem içerisinde başlayabilir. E, tabii ki bir e, işe ya da bir e, evlilik kararı e, tarih belli değilse e, almadıysanız bunu mutlaka astrolojik olarak e, değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bunlar genel anlamda aslında bahsedilen e, süreçler. E, bireysel anlamda sizin haritanız burada e, ön planda olacaktır. Bunun da altını çizmek isterim. E, müşterek gelir, miras ve vergi konularıyla ilgili sorunlar çıkabilir ve bu konularla ilgili suistimal, aldanma ve dolandırma enerjisi oldukça yüksek ve dikkat etmekte fayda var. üç Aralık ayına kadar aslında biraz daha kurban olma, aldanma, suistimal enerjileri yoğun olacak. Biraz daha bu konulara dikkat etmemizde fayda var. Bir karar vermediğim, bir karar vereceğimiz zaman mutlaka ne yapmalıyız? Bu kararı düşünerek ve düşünme payı kendimize bırakarak vermekte fayda var. dokuz, on, on beş ve on altı Kasım tarihleri gerçekten gergin ve zorlayıcı enerjiler barındırıyor. Bugünlerde özellikle çok çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle on Kasım, dokuz Kasım zorlayıcı ve gergin enerji hakim olacak gözüküyor. Umarım bu enerjiyi kolaylıkla atlatırız. Akrep yeni ayında Türkiye açısından baktığımda olumlu yönde aslında ilerleyeceğimizi, belki bu süreçte biz bunu görmeyeceğiz ama değerlendirmemizi, fakat ilerleyen zamanlarda bununla ilgili sürecin bizim özellikle finans konusunda katkı sağlayacağını düşünüyorum. Özellikle kuyumculuk, mücevher, altın ve değerli madenlerle ilgili bu kaybettiğimiz finansal öz değerimizdeki düşüşü farklı yaklaşım ve kararlarla farklı bir boyuta geçecek, geçeceğini düşünüyorum. Sağlık konusunda da Kendi aşımızın devreye gireceği haberlerini duyabiliriz. Ve Türkiye açısından gizli düşmanlarımıza gerçekten çok dikkatli olmakta fayda var. Banka ve gayrimenkul kaynaklardan faydalanma imkanları fırsatı ortaya çıkabilir. Ancak dediğim gibi yapılacak işlemler hemen gözükmeyeceğinden bunu bilmenizde fayda var. Akrep yeni ayın etkisi on yedi, on sekiz, on dokuz Kasım'a kadar süreceğinden kendimizi keşif yönünde iyileştirme, özgürleştirme alanlarında kullanmamızı ve hayatın günlük tadını çıkarmanızı tavsiye ediyorum. Korkudan değil, güvenden işlemenizi tavsiye ediyorum. Akrep yeni ayı düşünüldüğü zaman korku enerjisinin yayılmasından ziyade yaydığımız enerji güven, değişim, değişimin kolay olması enerjisini yayarsak Akrep yeni ayı da gökyüzündeki gezegenlerde yeryüzündeki bireylere daha katkı olacağını düşünüyorum. Bizler hangi frekans ve titreşimi, enerjiyi ve düşünceyi yayarsak aslında onu yaratıyoruz. O yüzden gelin Akrep yeni ayında güzel düşüncelere sahip olalım. Zorlu enerjiler, kısıtlayan enerjilerin hayatımızdan kolaylıkla su gibi akıp geçmesini niyet edelim. Her şeyin başı niyet arkadaşlar. Bunu asla unutmamakta fayda var. Biz ne günler geçirdik, bu günleri de geçireceğimizden eminim. Şimdi gelelim beş Kasım Akrep Yeni Ayı'nın burçları olan etkisini anlatacağım. Ve burada Akrep Yeni Ayı'nda burçlarınıza göre yükselen burcunuzu dinlemenizi tavsiye ediyorum. Koç burcu yirmi bir Mart on dokuz Nisan. Yeni ay aslında Koç burcu için bilinçaltı dünyasına inerek kendinizi rahatlamanıza, hayata bakış açınızı değiştirmenize katkı sağlayacak. Ortaklaşa mallar, miras, vergi veya sigorta işlemlerle ilgili sorunlar ortaya çıkabilir. Suistimal, aldanma veya tam tersi aldatma ve suistimali Koç burcu da yapabilir. Aslında bu konulara ne yapması lazım? Koç burcunun dikkat etmesi lazım. Boğa burcuna gelirken yirmi Nisan yirmi Mayıs tarihleri arasında doğan boğa burçlarımız şans ve mucizeler onlardan yana. Evlenme teklifi, yeni ortaklıklar ve yeni bir kimlik aslında boğa burcunu taçlandırıyor olacağını düşünüyorum. İkizler burcu için E, Akrep yeni ayında biraz daha sağlığımıza e, özen göstermeli. İş yaşantımızdaki sorunlar, yeni bir iş, e, işsiz kalma gibi sorunlar gündemimiz olabilir İkizler Burcu için. E, sosyal çevre, akraba ve sevdiklerinizle ilgili diyaloglarınıza karşı daha yapıcı olmaya özen göstermemizde fayda var. Olası kavga ve tartışmadan e, uzak durmamız aslında e, sağlığımız açısından, İkizler Burcu açısından, yükseleni ikizler olanlar açısından oldukça önemli. Yükseleni yengeç olanlar akrep yeni ayı e, hayatlarında biraz daha aşk, yeni kararlar ve birlikteliklerini farklı bir boyuta taşıma isteği e, gerçekleşebilir. Yükseleni aslanlar için ise yeni bir eve taşınmak, e, sevdikleriyle güven duydukları alanlarda e, aile ve sevdikleriyle ilgili sağlam temelleri yaşantılarına taşıma kararı alabilirler. Biraz daha aileye, biraz daha eve yönelebilir Aslan Burcu. Biraz daha aslan yükseleni aslan olanlar hem kendi sağlıklarına ve aile bireyleriyle ilgili sağlık sorunları, iş ve mesleki terfi de olabilir, ayrılma kararları da aslan yükselen aslan burcu için gündemi olabilir. Yükselen başaklar için sosyal çevreniz, sevdikleriniz, eş, dost ve akrabalarınızla ilgili iletişim trafiğinizde hızlanma, seyahatler e, ve yanlış anlaşılmalardan ötürü tartışma ve kavganın içinde kendinizi bulabilirsiniz. E, hareketlerinizi biraz daha yavaşlatmanızı tavsiye ederim. Kaza riskleri sizleri e, Başak Burcu için oldukça yüksek gözüküyor. Terazi için, yükselenleri terazi için nakit akışınızı yükseltmek adına bugüne kadar farkında olmadığınız yeteneklerinizi keşfetmeniz için ideal ve destekleyici etkisi olacağını düşünüyorum. Belki bugüne kadar öngörmediğiniz bir yeteneğinizi keşfedeceksiniz. Zaten Akrep yeni ayı da kendimizi keşfetmemiz için gizli saklı kalan duygu ve düşüncelerimizi su üstüne çıkarması için gerçekten bizlere hizmet ediyor olacak. Yükseleni akrepler için yepyeni bir değişim ve dönüşüm zamanı, hedefleri ve ortaklaşa işlerini rayına koyma ile ilgili gündemleri olacağını düşünüyorum. Yaylar için, yükselen yaylar için meslek hayatlarında dalgalanmalar, aklınıza daha gelmeyecek hayatınızda olumlu ve olumsuz radikal değişikliklere hazırlıklı olmaları gerektiğini düşünüyorum.
Ee, belki yaylar biraz daha kendilerini e, farklı eğitimlerde, e, yeni girişimlerle e, kendilerini yenileyecekler. E, aslında bu süreçte Akrep Yeni Ayı da onların e, kendilerini geliştirmesi için yeni eğitimlerle aslında destekliyor. Ve bu e, ilgi duydukları e, ve e, yöneldikleri e, bölümle ilgili de belki bugüne kadar düşünmedikleri e, olası meslekler, yeni bir meslek e, de sunabilir. E, akrep yayların biraz daha aslında hayatlarında büyük bir değişim e, gerçekleşeceği için biraz daha meditasyon, dua, e, biraz daha e, teslimiyette olmalarında bu süreçte fayda olacağını düşünüyorum. Oğlaklar için, yükselenleri oğlaklar için yeni grup projesi kurma, yeni işlere açılma fırsatı olacak. Ancak gizli düşmanlarına karşı dikkatli olmakta fayda var. Özellikle İkizler Burcu gibi. Kova, yükselenleri kova, kariyerleri için uzun vadede hedeflerini şekillendirmek ve arzularını, ideallerini hayata geçirme e, kararları ve proje, projeleri içerisinde kendilerini bulabilirler. Bunun yanı sıra üst düzey yöneticileriyle ilgili belki sözlü tartışma ve bu tartışma sonrası da e, terfi veya yeni teklifler e, alabilirler. Çekişme de olsa sonuçta kovalar kazanacak diyebilirim. E, balık ise, balık yükseleni balıklar ise kendilerini ortaya koyma konusunda e, inanç kaybı, e, başka bakış açılara karşı olan ön yargılarının şifalanacağı bir zaman dilimi olduğunu düşünüyorum. E, konuları belki biraz daha başka kültürler, e, başka kültürlerle ilgili yabancı uyruklu e, seyahat, yabancı ülkelere seyahat e, ve yeni kültürlerle iç içe olma e, isteklerinde artışlar ve düşünceler içerisinde olabilirler. Ancak se- e, seyahat düşünceleri varsa özellikle yabancı ülkeye doğru e, problemlerle karşılaşabilirler. Şimdiden e, uyarmamı yapayım. Evet, e, Akrep yeni, yeni ayı yarın bizler için gerçekleşiyor olacak.
Bakalım Akrep yeni ayının bizlere hediyesi nedir, katkısı nedir? Kendimizi keşfetmemiz için hangi sonsuz olasılıklara sahibiz Akrep yeni ayında? Bunu fark edebilmek, algılayabilmemiz için hangi sonsuz olasılıklara sahibiz? Mucizeler sizlerle olsun, değişim kolay olsun, karanlığınız ışık olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.